Zamanın birinde Konya'nın çok büyük zengin adamlarından, zengin iş adamlarından bir tanesi, ben bu şekilde anlatınca dedi ki hocam abartmıyor musunuz biraz dedi. Hatta o dönem Dışişleri Bakanı olan kişinin yakın akrabasıydı. Yani bu insanlar da sizin gibi şeriatı istiyor dedi. Ahmet Davutoğlu'nun akrabasıydı. Bu kimseler de sizin gibi şeriatı istiyorlar. Benim akrabam, ben de oturup konuşuyorum. Siz şeriatı istiyorsunuz, Kur'an'ı istiyorsunuz. Onlar da şeriatı ve Kur'an'ı istiyorlar. Bu şirk meselesini biraz abartmıyor musunuz dedi. Kendisine şu örneği vermiştim. Aslında biraz uygun olmayan örnek ama mesele böyle tam yerli yerince oturduğu için ben bu örneği vermiştim. Demiştim ki bir eşin var, evlisin. Erkeğin hanımına karşı, hanımın da erkeğe karşı birçok hata olabilir değil mi? Hepimiz evliyiz. Yanlışlar yapıyoruz. Eşlerimiz bize yanlış yapabiliyor. Biz de onlara yanlış yapabiliyoruz. Ama bunlar ya görmezden geçiliyor, ya kızılıyor veya cezalandırılıyor diyelim. Cezalandırma olmaz da biz öyle diyelim. Bunlar çok da önem arz etmiyor. Mesela şöyle düşünelim. Bu hatalara çok önem vermiyoruz. Öyle bir eşimiz var ki kadınız, kocamız var. Ya da erkeğiz, hanımımız var. Dört dörtlük. Yani sütte leke olur, onda leke olmaz. Hiç hatası yok. Erkekse eşimiz, ben bu örneği biraz daha genişletiyorum şimdi. İşte eşiyle ilgileniyor erkek, çoluğuyla çocuğuyla ilgileniyor, yuvasına ilgileniyor, zamanında dışarıya çıkıyor, zamanında eve geliyor, hanımının halini hatırını soruyor. Böyle bir erkek yani. Ya da karısı oldukça güzel bir kadın, eviyle ilgileniyor, tertemiz tutuyor, kocasına karşı itaatkar, ona karşılık vermiyor, yemeğini yapıyor, suyunu yapıyor, her şey dört dörtlük. Kardeşler, bu iki karı koca arasında şirk varsa ne olur? Kadın kocasının yerine başkasını tutmuşsa veya erkek karısının yerine bir başkasını bulmuşsa bu evlilik biter. Bu hiç affedilmeyendir. Bakın dikkat edin, birinci örnekte hataları olan karı kocadan bahsettim. Hepimizin hatası var. Kadın da hata yapabiliyor, erkek de hata yapabiliyor ve affetmekten bahsettim. Ama ikinci örnekte hiç hatasız dört dörtlük karı koca var. Dört dörtlük bunlar. Ama bunlar birbirlerine şirk koşarsa ne olur? O iş biter artık. O affedilmez. Artık ayrılık meydana gelmiştir. Şirkin tarifi aynı zamanda burada da çıkıyor arkadaşlar. Şirkin tarifine geçmeden önce birinci örnekteki kul Günahkar bir kuldur ama Rabbine ortak koşmuyordur. Rabbi onu dilerse affedecektir. Allah subhanehu ve teala'dan af ve afiyet diliyoruz. Rabbi dilerse onu affedecektir. İkinci örnekteki kul arkadaşlar günahsızdır. Biraz önce örnek verdiğim gibi sabahlara kadar ibadet eden, akşama kadar oruç tutan kuldur ama şirk koşmuştur. Bu affedilmeyecektir arkadaşlar. Şirk nedir? Şirk de şudur arkadaşlar. Şirket deriz ya Türkçe'de, ortaklık demektir, ortaklık. Şirk Allah'ı esas alıp ben Allah'a iman ediyorum deyip Allah'ın yanına birini koymaktır. Tıpkı evlilikteki dost edinmek gibi bir şeydir. Senin bir eşin var, onun yanına bir tane daha koyuyorsun, işte bu şirktir. Onun yanına bir tane daha ekliyorsun, o nedir işte? Şirktir. Onunla arandaki hukuk nasıl olması gerekiyorsa yanındakiyle de o yanına koyduğunla da arandaki hukuk öyle olduğu zaman buna şirk deniyor. Ya da kadın için ele alalım. Kadının bir kocası vardır. Kocasıyla arasında bir hukuk vardır, bir ilişki vardır. O ilişki sadece ona hastır. Herkesin eşine karşı sorumluluğu vardır. Arada bir hukuk vardır. Siz eşinizi burada tutuyorsunuz. Bu sizin eşiniz oluyor. Aynı hukuku yanına bir tane daha getiriyorsunuz. Aynı hukuku onunla oluşturuyorsunuz. İşte buna şirk denir kardeşler. İslami olarak tarif edecek olursak kulun Allah'la bir ilişkisi vardır. Kulun Allah ile nesi vardır? Bir ilişkisi vardır. Kul Allah'la olan ilişkisini Allah'tan başkasına yönlendirdiği zaman bunun ismi şirktir. Mesela yaratan sadece Allah'tır. Kul sadece Rabbini yaratan olarak bilmek zorundadır. Kul ile Rabbi arasında ilişki bu düşünce, bu itikat üzerine kurulmalıdır. Kul Rabbini yaratan olarak bilmelidir. Mesela bizim mahalledeki muhtar da ara sıra yaratır dediğin zaman sen muhtarı Allah'ın yanına koymuş oluyorsun. Muhtarı kimin yanına koymuş oluyorsun? Muhtarı Allah'a şirk koşuyorsun. Bilerek böyle uç örnekler vereceğim, şimdi getireceğim. Başka örnekler de getireceğim. Mesela gökten yağmur indiren, yerden bitki çıkartan Allah'tır. Kulun Allah'la ilişkisi böyle olmak zorundadır. Kul Rabbini böyle bilmek zorundadır. Böyle tavsif etmek zorundadır. Eğer sen dersen ki benim amcamın oğlu var, o da istediği zaman gökten yağmur yağdırıyor, yerden bitki çıkartıyor dersen amcayın oğlunu Allah'la ilişkinin yanına koymuş olursun. Allah'la ilişkin bu şekilde, amcayın oğluyla da ilişkin bu şekilde. İşte sen Allah amcayın oğlunu Allah'a ortak koşmuş olursun. Mesela secde etmek sadece Allah'a yapılır. Kulun Allah'la hukuku, Allah'la ilişkisi sadece ona secde etmek şeklindedir. Hocam ben hep Allah'a secde ediyorum da ara sıra haftada bir kere de işte bizim hanıma secde ediyorum dediğin zaman Allah'la arandaki hukuku aynı hukuku hanımla oluşturmuşsun. Hanımını Allah'a şirk koşmuşsundur. Kardeşler, İki büyük şirk vardır uyarmak istediğim. İnsanlar tarih boyunca benim bu verdiğim örneklerdeki gibi Allah'a şirk koşmamıştır. Var mı içinizde bizim muhtar da yaratır diyen? Yoktur. Benim amcamın oğlu da gökten yağmur yağdırıyor diyen var mı? O da yoktur. Haftada bir kere sabah kalkıp 3 kere hanımına secdeden var mı? Veya kocasına secdeden var mı? O da yoktur. Şirk genelde böyle açığa çıkmaz. Toplumlarda şirk genelde böyle açığa çıkmamıştır. Peki nasıl açığa çıkmıştır toplumlarda şirk? İki şekilde açığa çıkmıştır. Bir, ölüler vasıtasıyla Allah'a şirk koşmak şeklinde açığa çıkmıştır. İki, diriler vasıtasıyla Allah'a ortak koşmak şeklinde açığa çıkmıştır. İnsanlar ölüler vasıtasıyla Allah'a şu şekilde ortak koşmuşlardır. Sıkıntı anında, dert anında senin duana icabet edecek tek bir ilah vardır, o da Allah'tır. Hani karı koca hukukundan bahsettik ya, kulun Rabbi ile hukuku bu minvalde olmak zorundadır. Sıkıntıya düştüğün zaman Rabbinden isteyeceksin. İzâ se'elte fes'elillah. İstediğin zaman Allah'tan iste. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, sadece sana ibadet ederiz, sadece senden yardım dileriz. Evrende tasarruf yetkisi olan sadece Allah'tır. Evrende tasarruf yetkisi olan sadece Allah'tır. Gayba muttali olan sadece Allah'tır. İşte tarih boyunca insanlar ölülere bu vasıfları vermişlerdir. Gitmişler, bugün olduğu gibi görüyorsunuz, kabirlerdekilerden medet beklemişlerdir. İşte bu şirktir kardeşler. Ölülerden medet beklemek şirktir. Ölülerin sana yardım edebileceğine inanmak şirktir. Ölmüş kimselerin veya diri kimselerin fark etmez, gaybı bilebileceklerini zannetmek şirktir. Ölülerin veya dirilerin alemde tasarrufta olduğunu, senin ne yaptığını bildiğini, senin kalbinden geçeni bildiğini düşünmek, bunlara inanmak şirktir. Mekkeli müşriklerin şirki bu şekildeydi arkadaşlar. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin şirki böyle başlamıştır. 5 tane ilah edinmişlerdir. Bunlar babalarıdır bunların. Babalarının heykellerini yapmışlar. Daha sonra niçin yaptıklarını unutmuşlar. Onlardan medet beklemeye başlamışlardır. İşte günümüz dünyasında arkadaşlar, yaşadığımız şu zamanda ne yazık ki tarikatların ve tasavvufçuların, tasavvuf tarikat cemaatlerinin hemen hemen tamamı bu anlamda Allah'a şirk koşmaktadır. Onlara göre onların şeyhleri gaybı bilmektedir. Benim diyor şeyhim diyor, müridinin gece yatakta kaç kere döndüğünü bilir diyor. Kitaplarda yazar. Şeyhin karşısına geçtiğin zaman şeyh sana şöyle bir bakar diyor.
İçinden geçeni söyler diyor. Bu ilişki Allah'a şirk koşma ilişkisidir. Senin içinden geçenleri sadece Allah bilir. Gaybe sadece Allah muttalidir. Yarın ne olacağını sadece Allah bilir. Hastalandığın zaman sana şifa verecek sadece Allah'tır. Kederlendiğin zaman kederini giderecek sadece Allah'tır. Hüzünlendiğin zaman hüznüne deva olacak, şifa olacak sadece ama sadece Allah'tır. Senin Allah'la ilişkin bu olmak zorundadır. Senin Allah'la ilişkin bu olmak zorundadır. Bu ilişkiye Allah'ın yanına bir tarikat şeyhini veya herhangi birini koyduğun zaman senin ismin müşriktir. Sen sabahtan akşama kadar 999'luk tesbih alsan, ben Müslümanım, ben Müslümanım, ben Müslümanım diye 20 tur çevirsen o tesbihi, senin adın hiçbir zaman Müslüman olmayacaktır, bu bir. Ölülerle Allah'a şirk koşmak budur kardeşler. Bir de dirilerle Allah'a şirk koşmak vardır. Bir de dirilerle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Medine'de ortaya çıkan şirk, dirilerle ortaya çıkan şirktir. Tevbe suresinde Allah subhanehu ve teala buyuruyor. İttehazû ahbârahum ve ruhbânahum erbâben min dûnillah. Yahudi ve Hristiyanlar Allah'la beraber din adamlarını Rab edindiler. Allah'a şirk koştular yani. Adi bin Hatem der ki, Hristiyandır kendisi, boynunda haç vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyarete gelmiştir. Der ki biz onları Rab edinmedik. Biz onları Rab edinmedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar Allah'ın helallerini haram yaptılar. Allah'ın haramlarını helal yaptılar. Öyle mi öyle? Siz de onlara itaat ettiniz. Öyle mi öyle? İşte sizin ibadetiniz, işte sizin onları Rab edinmeniz bu şekilde gerçekleşti diyor. İşte arkadaşlar bu da dirilerle Allah'a şirk koşmaktır. Bunu da kul Allah'a ilişkisi açısından söyleyeyim. Allah emreder, kul boyun eğer. Allah hüküm koyar, kul ona tabi olur. Allah hukuk sistemini belirler, kul o hukuk sistemine tabi olmuştur. Helali belirleyen Allah'tır, haramı belirleyen Allah'tır. Serbest olanı belirleyen Allah'tır, yasak olanı belirleyen Allah'tır. Eğer yeryüzünde herhangi bir yerinde birileri çıkıp da hayır biz de anayasa oluşturabiliriz derlerse işte bunlar Allah'ın yanındaki ortaklardır. اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ مَا لَمْ يَأْذَنْ بِاللّٰهِ. Onların yoksa Allah'ın dışında kanun koyan ortakları mı var diyor. Eğer dünyanın herhangi bir yerinde birileri çıkar da, dünyanın herhangi bir yerinde birileri çıkar, biz de hukuk sistemini belirleyebiliriz. Biz de kanun koyabiliriz. Biz de bazı şeyleri yasaklayabiliriz. Bazı şeyleri serbest bırakabiliriz derse onlar sahte ilahlardır. Onlar Rablerdir. Kendilerini o makamda görmüşlerdir. Kendilerini o makamda görmüşlerdir. Eğer onlara itaat edersen, Allah'ın dışında bu hukuk sistemine itaat edersen senin ismin müşrik olur. Eğer siz onlara itaat ederseniz innekum le müşrikun, kesinlikle ama kesinlikle müşrik olursunuz buyuruyor Allah subhanehu ve teala En'am suresinin 121. ayetinde kardeşler. İşte kardeşler, şirk genelde umumiyetle bu iki şekilde açığa çıkmıştır. Bugün Türkiye'de şirkin her ikisi de dolu dolu yaşanmaktadır. İnsanlar bir taraftan tasavvuf ve tarikatlar adı altında batılın peşinden koşarken şeyhlerine, hocalarına uluhiyet verip onları Allah'ın tahtındaymış gibi görürcesine ona ibadet etmektedirler. Bir taraftan da her seçim döneminde gelin size en güzel biz yönetiriz diyen yöneticilere evet gel hakim sen ol, sen yönet, sen idare et, sen kanun koy, helali ve haramı sen belirle, serbest olanı ve yasak olanı sen belirle dercesine oy atarak Allah'a şirk koşmaktadırlar. Diğer seçim dönemine kadar o liderleri, o önderleri destekleyerek Allah'a şirk koşmaktadırlar. Eğer bu iki fiilden bir tanesi varsa sizin isminiz müşriktir. Eğer kabirlerden gidip yardımda bulunuyorsanız, eğer şeyhinizin, liderinizin, cemaat emirinizin gaybı bildiğini düşünüyorsanız, darlık anında size yardım edebileceğini düşünüyorsanız, zorluk anında sizin imdadınıza yetişebileceğini düşünüyorsanız, sıkıntılarınızı giderebileceğini düşünüyor, buna itikad ediyor ve onu çağırıyorsanız, ona yöneliyorsanız, siz sabahtan akşama kadar namaz kılsanız, akşamdan sabaha kadar Kur'an okusanız, İslam ilimlerinin tamamını hıfzetseniz dahi sizin isminiz müşriktir. Çünkü siz ilk başta verdiğim örnek gibi hanımınızın yanına onunla ilişkili hukukunuz nasıl olması gerekiyorsa yanına bir başkasını koydunuz, ona şirk koştunuz. Affedilmeyecek bir suç işlediniz. Affedilmeyecek bir suç işlediniz. Aynı şekilde sizler sizi oy atmaya davet eden, biz hükmedeceğiz gelin bize oy atın, bizi destekleyin diyen insanları desteklediyseniz sizin isminiz kesinlikle müşriktir, Müslüman değildir kardeşler. İşte biz böyle bir toplumda yaşıyoruz. Milyonlarca insan Allah'a iki şirkten birini veya her ikisini de Allah'a şirk koşmaktadır. Bugün burada toplanmamızın sebebi, bu mescidi açmamızın sebebi, burada konuşmamızın tek bir sebebi vardır. İçinde bulunduğumuz toplumu ne yapmak? Uyarmaktır. Burada bulunmamızın tek bir sebebi var. Sizlere bu dini, tevhidi, la ilahe illallah'ı, halis dini, şirk koşmaksızın Allah'a ibadet etmeyi en net bir şekilde, en güzel şekilde, apaçık bir şekilde, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla tarzında değil. Hak neyse en doğru şekilde size anlatmak için biz buradayız arkadaşlar.